Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz İnsan Kaynakları Müdürü Nevin Civandağ. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Ee, seksen beş doğumluyum. Anadolu Üniversitesi Çalışma Ekonomisi mezunuyum. Ee, evliyim, bir kızım var.
Allah bağışlasın.
Ee, şu anda Atmo Grup'ta İnsan Kaynakları Müdürü olarak çalışıyorum.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz. İnsan Kaynakları Departmanı firmaların en önemli e, departmanları ve İnsan Kaynakları Müdürü de ayrı bir vizyon katıyor firmaya. Dolayısıyla çok önemli bir e, misyonunuz var. Peki bu konuya, bu sektöre ilginiz nasıl başladı? Bir kırılma anı yaşadınız mı?
Ee, sendikalarda çalışmak istemem sebebiyle bu sektöre e, aslında çalışma ekonomisi de okumuştum.
Hı hı. Hı hı.
E, hatta okul bittikten sonra da e, kısa bir süre sendika deneyimim oldu.
Ne güzel.
E, fakat e, işçi ve işveren arasındaki e, sağlıklı bağın aslında insan kaynaklarının oluşturduğunu düşündüğüm için de yönümü insan kaynakları departmanına e, çevirdim.
Hı hı. Kesinlikle. Çevirdiniz.
Evet.
Ne güzel. Harika bir tecrübe olmuş size de bir şey kattı tabii. Özel bir tecrübe kattı. Peki firmanızda verdiğiniz hizmetlerden bahseder misiniz?
Opera, operasyonel süreçlerden bahsedecek olursam bu çok uzun sürebilir. Fakat e, kurumun ihtiyaçlarına göre personel seçme yerleştirmeler yapıyorum ve e, bu birlikteliğin devamını e, sağlamak için de e, eğitim planlamaları yapıyoruz.
Hı hı. Çok önemli. Hı hı.
Motivasyon, evet, oryantasyonlar, motivasyon çalışmaları yapıyoruz.
Oryantasyonlar.
E, zaman zaman mentorluk, koçluk ve psikolog gibi görevleri de üstleniyoruz tabii.
Ne güzel. Çok önemli. Çünkü çalışanların firmaya bir aidiyet e, duygusuyla bağlı olması önemli. Bu motivasyonu arttırıyor. Son derece önemli bir konu.
Evet.
Peki hizmetlerinizden, çalışmalarınızdan biraz daha detaylı bahseder misiniz?
Atmo Grup bir Rus firması. Bir yıldır Türkiye'de faal göstermekte. Firmanın şu an ekip kurulması ve sistem oluşturulmasıyla daha çok ilerliyoruz şu anda.
Hı hı. Ne güzel. Harika. Hayırlı olsun. İnşallah en kısa zamanda e, tam e, kadroyla faaliyete başlarsınız, devam edersiniz.
Teşekkür ederim.
Çünkü ilişkilerimiz çok güzel ülke olarak.
Evet, evet.
Yani daha da artması lazım.
İki ülke arasında evet.
Artması lazım. Çünkü e, önemli bir e, işbirliği var ve bir potansiyel var ülkemizde. O nedenle çok ihtiyaç var.
Evet, Türkiye şu an öyle.
Peki kimler bu mesleği yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmak gerekir? Bu işi yapmak isteyecek kişilere tavsiyeleriniz nelerdir?
Güvenilir, e, soğukkanlı, iletişimi güçlü e, kişilerin ve ketum olan kişilerin bu meslek dalını yapabileceğini düşünüyorum.
Gizlilik çok önemli gerçekten.
Evet.
C V'lerin gizliliği, özel hayatın gizliliği, bunlar son derece önemli konular.
Evet, evet.
Tabii stres yönetimi önemli, kriz yönetimi bu önemli değil mi?
Kesinlikle. Evet.
Ve insan kaynaklarından çok şey bekleniyor esasında. Bir sürü departman var, hepsi bir talepte bulunuyor değil mi?
Tabii ki.
Biraz böyle zor taraflar oluyor mu?
Oluyor tabii zaman zaman. Dediğim gibi psikolog görevini de üstlendiğimiz için herkesle, eee, bazen oturup uzun uzun dertleşme, eee, şeyimiz oluyor.
Stresli. Tabii. İlgilenmek. Evet, çünkü karşınızdaki kişinin kendisini değerli hissetmesini de istiyorsunuz bir yerde, değil mi?
Eee, hepsi öyle zaten.
Evet, yani onu da ama hissettirmek önemli.
Hissettirmek çok önemli tabii ki.
Çok önemli. Yani, eee, yaptığı güzel işi takdir etmek mesela, eee, onu daha değerli hissettiriyor.
Ya da, eee, yapamayacağını düşündüğü işte de motivasyonunu, ııı, sağlayıp o işi yapabileceğini göstermek.
Kesinlikle. Öz güvenini yükseltmesi, o da çok önemli.
Öz güvenini tabii ki.
Cesaretlendirme, yani gerçekten burada bir psikolog gibi, değil mi, devreye giriyorsunuz, ilgileniyorsunuz.
Kesinlikle. Evet, evet.
Bu çok önemli. Çünkü, eee, özel hayatında bir konu olabilir, değil mi, mesleki hayatını etkileyen?
Önemli.
Eee, onları biraz öğrenmek, sohbet etmek.
Kesinlikle. Hem o çalışana da iyi geliyor. Eee, biz de onu dinleyip sorunlarını öğrenince tabii neden bu şekilde olduğunu ya da, işte, eee, iş yerindeki mutsuzluğunun sebebini de öğrenince en azından onu yönlendirmiş oluyoruz nasıl, ne yapması gerektiği konusunda.
Kesinlikle. Ama meslek içi eğitimler de çok önemli. Buna da önem veriyorsunuz.
Evet.
<clears throat> Değil mi? Yani, eee, hem mentörlük Hı hı.
Yıllık planlamalar yapıyoruz onun için.
Buyurun.
Şirket içi eğitimler için yıllık, eee, planlamalar yapıyoruz bunun için tabii ki.
Hı hı. Çok önemli gerçekten. Artık firmalar eğitim için özel bütçeler ayırıyorlar ki bu böyle olmalı, değil mi?
Tabii yıllık ayı aaa, yıllık bütçeler ayrılıyor onun için.
Hı hı. Çok önemli. Yani hem mesleki bilgiler hem de motivasyonu arttırıcı, eee, eğitimler.
Evet. Evet, evet.
Bunlar son derece önemli gerçekten.
Kesinlikle.
Efendim sizinle sohbet çok keyifliydi.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Programımızın sonuna yaklaşıyoruz. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Eee, yeni işe başlayacak olan adaylara belki, eee, seslenebilirim.
Tabii.
Onlar birazcık daha sabırlı olmalarını aslında, sabırlı olmalarını ve en az bir buçuk yıl, eee, bulundukları sektörde çalışmalarını öneriyorum. Eee, en azından iyi bir deneyimle meslek hayatlarına başlamış olabilirler, olurlar.
Kesinlikle. Çünkü, eee, bazen yeni jenerasyonlarda özellikle görüyoruz, böyle hemen olmasını bekliyorlar.
Tabii bir hafta içerisinde görmüyorlarsa istedikleri şey, eee, o iş yerinden direkt, eee, ayrılmayı düşünüyorlar.
Hemen. Hâlbuki söylediğiniz gibi daha sabırlı olmak lazım.
Evet, evet. O bir buçuk yıl çok önemli, eee, yeni meslek hayatlarında kişilerin.
Evet, bir tecrübe dönemi.
Eee Hı hı.
Eee, sabır, eee, bizim kültürümüzde bazen böyle acı çekerek yapılacak bir şey gibi görünüyor.
Evet.
Esasında bu süreçten keyif almak da önemli. Yani muhakkak ki zorluklar yaşayacağız ama onun üstesinden gelmek için mücadele ediyoruz ve sonuçta başarılı olma ihtimalimiz yüksek ki eğer başarısız olursak bu da bir tecrübe oluyor bize. Yani böyle bir yaklaşımla süreçten keyif almak da önemli, değil mi?
Çok doğru, çok doğru.
Çünkü muhakkak ki hayat da zorluklarla dolu, inişli çıkışlı. Ama o inişlerden bir şey öğrenip mücadeleye devam edeceğiz.
Hı hı. Devam etmeleri gerekiyor kesinlikle.
Değil mi? Harika bir mesajdı. Efendim katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için teşekkürler ve daha nice başarılar.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederiz. Çok mersi, şeref verdiniz.
Teşekkür ederim.
Bugünkü konuğumuz İnsan Kaynakları Müdürü Nevin Civandağ'dı. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.